Sayın seyirciler, Türkiye'yi etkisi altına alan kar yağışı hayatı olumsuz etkiliyor. Tokat ve Zonguldak güne karla uyandı. Kimileri karın tadını çıkartırken kimileri de işe giderken oldukça zorlandı.
Burası Tokat. Vatandaşlar sabah saatlerinde kar sürpriziyle karşılaştı. Kar yağışının etkili olduğu Tokat'ta öğrenciler karın tadını çıkarırken soğuk havada çalışmak durumunda kalanlarsa zor anlar yaşadı. Kar yağışının etkili olduğu Tokat-Sivas Karayolu Çamlıbel geçidinde görüş mesafesi 20 metreye kadar düştü. Kar yağışından en çok etkilenense yem bulmakta güçlük çeken serçeler oldu. Burası da Zonguldak. Kent merkezini etkisi altına alan kar yağışı sabah işe gitmek isteyen vatandaşlara zor anlar yaşattı. Öğrencilerse karın tadını çıkarmasını bildi. Bazı araçlar yollarda kalırken küçük çaplı kazalar meydana geldi. Trafik polisinin kontrolünde sağlanan trafik akışı rampalı yollarda güçlükle sağlandı.